Canım, iyi misin? Al su iç.
İyiyim iyiyim. Dumandan böyle bir şey oldum. Ama ferahlattı da. Ece ne iyi ettik de geldik.
Ayşegül, bir şey söyleyeyim mi? Yoga sana çok iyi gelecek. Böyle var ya, ruhun rahatlayacak, omurgaların açılacak, çakraların açılacak, böyle huzur gelecek.
Senin bu olmuş halin mi?
Yani ya ben de yeni başladım, zamanla olacak. Hadi hadi kalk kalk. Hoca geldi herhalde, ders başlayacak, gidelim.
Canlandırdın beni ya.
Çok iyi.
Evet arkadaşlar, şimdi bir de savaşçı pozisyonuna geçelim. Sonra hadi bakalım. Ayak ve diz aynı yerde. Eller yukarıda. Yukarıda eller.
Hocam savaşçı böyle olmaz.
Yok, yukarıda eller. Sen kaldır. Heh. Evet, çok güzel. İyice burada nefes alıyoruz. Gerinin, gerinin, gerinin. Ay. Yavaşça çocuk pozisyonuna geçiyoruz. Buradan hemen kedi pozisyonuna al. Al kedi pozisyonunu, al. Şimdi belimizi rahatlatalım. Çıkar popoyu. Hı. Nefes al burada. Esnet belini. Ver nefesi, ver, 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 ver. Kamburlaş, kamburlaş, kamburlaş.
Ayşegül, iyi misin?
İyiyim iyiyim. Aşırı iyiyim.
Yalnız aramızda konuşmuyoruz. Lütfen.
Kendi aramızda konuşmuyoruz lütfen. Koca sonra bizi tek ayak üstünde bırakır.
Evet. Şimdi bunu da tamamladığımıza göre meditasyona geçebiliriz arkadaşlar. Geçelim. Güzel güzel gevşiyoruz şimdi. Bildiğimiz pozisyonda eller, pozisyonluk al. Heh, elleri aç. Evren enerjisine açıyoruz kendimizi.
Açıyorum.
Gözlerimizi kapatıyoruz. Bir deniz kıyısında hayal edin kendinizi. Om.
Yavaş yavaş dalgalar sahile vuruyor. Ilık bir meltem esintisi.
Ayşegül! Ayşegül!
Bu ne ya? Ay, yine mi rüya? Gayipten konuşuyor artık bana adam.
Ayşegül! Çabuk kalk bana yemek yap, çabuk!
Ne oluyor? İyi misiniz?
İyiyim. Böyle omlayınca benim bilinçaltım konuştu herhalde.
Güzel, güzel.
Ayşegül, iyi misin?
İyiyim.
Devam edelim.